Herkese merhaba. Yine banyodan ve bir cilt bakımı videosundan <laughs> merhaba diyorum. Yine geldim, banyodayım. Malum karantina günleri, bir yandan ev temizliği, bir yandan da kendimize bakmamız lazım. Yüzümüzü gözümüzü güzel temizlememiz lazım, cildimizi. Şimdi Trendyol'dan aldığım ürünler var. Onları ben yaklaşık 1,5 haftadır falan kullanıyorum. Çok memnun kaldım. Memnun kalanların tavsiyesiyle almıştım zaten. Benim cildime de yaradı. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi ilk başta yüzümü bir güzel temizledim. İlk kullanacağım şey şu derma roller. Bunun üzerinde şöyle minik iğneler var. Şöyle görüyorsun. Netlemiyor bu. Bu arada bu eşimin yeni telefonuyla <laughs> çekiyorum. Hafızası bol bayağı. Ama niyeyse odaklayamadım. Herhalde bunun ayarlarını yapmamışım. Neyse, bunun üzerinde minik minik iğneler var. Bunu cildimizde kullandığımız zaman kan dolaşımını hızlandırıyor ve bu derma roller'ı yaptıktan sonra uyguladığınız işte bakım kremiydi, serumdu, bilmem ne neyse cildiniz tarafından güzelce emiliyor. Şimdi şu saçımı bir toplayacağım. Oğlum.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum.
Ben de bakayım mı? Ben de bakayım mı?
Sen de bakabilirsin.
Lütfen.
Şuradan toplayayım. Şu kapıyı kapatalım ama.
Aa, burası ıslak.
<coughs> Islak mı? Evet, bir toka daha ihtiyacım var ama burada var mı? Var. Önce saçımızı şöyle yapalım ki yüzümüze gözümüze gelmesin. Onu alayım mı ben? Şimdi sen oraya otur, çıkmak mı istiyorsun?
Hı hı. Bak ıslak.
Ha, oraya evet, elimizi yüzümüzü yıkadığımız için su sıçramış herhalde.
Su sıçramış mı?
Sana kurutayım.
Ama sen bakayım ben.
Gel sen de bakabilirsin.
Bu babanın telefonu mu?
Evet, <laughs> babanın telefonu. Evet, şimdi önce yalnız çok fazla konuşmuyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Video çekiyorum ya. Şimdi öncelikle şurada.
Ne yapıyorsunuz siz? Merhaba.
Tamam ama ben video çekeceğim, olur mu?
Ve annem video çekiyor. Ben anne sonra bunu aldı.
Başla. Hı.
Sonra da anne sen bundan ne yapıyorsun?
Şimdi göstereceğim işte ne yaptığımı.
Şimdi anne bunu tuttu.
Şimdi kullanacağım.
Şimdi anne kullandık.
Evet.
Şimdi bana ver diyor. Ben de anneye veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ah.
Sağ ol. Evet, şimdi önce yüzümüzü temizledik. Yıkadık bir güzel.
Yıkadık yüzümüzü.
Ama olmaz ki böyle. Senin konuşmaman lazım.
Çünkü bunu bu böyle böyle.
Onda iğne var, eline batar.
Nerede?
Bunun üstünde iğneler var, eline batar.
Ve anne bunu kullandı.
Kullanacağım inşallah.
İstanbul'da kullandık ve ben anne de bunların üstüne koydu.
Evet.
Sonra da bana benim elime değdi.
Hı hı.
Sonra da bu siyah kahverengi. Sonra da kırmızı iğneler var.
Evet, iğneler var.
Şimdi o zaman kapatıyoruz.
Kapatmıyoruz, daha ben çekeceğim. <laughs> Verir misin? İğne batar sana, bak ver anneciğim.
Bana yine bakarsanız görüşürüz. Bizi kapatıyoruz.
Kapatmıyoruz, ver şunu. Ya kapatmıyoruz, ben daha yapacağım.
Anne yapsak sonra da görüşürüz.
Ya kapatmıyorum, ver ben göstereyim.
Kapatıyoruz.
Ya bak seni var ya. Bu bıcırık var ya, bana video çektirmiyor bu.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi anne onu kullandık. Görüşürüz. Biz kapatıyoruz. <laughs>
<laughs> Ya düşeceksin oradan. Kapatmıyoruz. Çekeceğim. Hı. Anlat.
Arkadaşlar. Şimdi anne kullandık. Şimdi görüşürüz. Biz kapatıyoruz.
<laughs> Ya kapatmıyoruz dedim. Ama ben sırf onu kullanmayacağım. Ben başka şeyler de...
Görüşürüz.
Ya hayır.
Kapatıyoruz.
O zaman kapatıyorum gerçekten.
Görüşürüz. Kapatıyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Hadi kapattım.
Bu ne?